Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Ne yaptığını sanıyorsun?
Asiye ne yapıyorsun sen?
Ya sen ne hakla benim kızımın aklını karıştırıyorsun Cemal, ne hakla?
Ya dur, duyacaklar.
Duyarlarsa duysunlar. Hiçbir şey umurumda değil. Bunu bu kadar ileri gitmeden önce düşünecektin.
Ne yapmışım ben? Nerede ileri gitmişim?
Yalanlarınla benim kızımı kandıramazsın. İzin vermem, anladın mı?
Ben bu aralar o kadar müsaitim ki istediğin zaman görüşebiliriz.
Helin geliyor.
Yani sen ne zaman müsaitsen ara beni. Tamam canım. Sen de çok selam söyle. Öpüyorum çok. Bay bay. Bay bay. Özgeler bizimle buluşmak istiyor.
Olur, görüşelim. Sen niye geldin?
Ha, şarj aletimi alacağım.
Gel gel, burada var. Benimkini kullan.
Teşekkür ederim.
Kahvaltıya inelim mi? Ben açlıktan bayılacağım.
Niye sen koşuya çıkmadan bir şeyler yemedin mi?
Atıştırdım ama kesmedi.
Bu gömleğini böyle tam iliklememiş olmam bir işaret mi acaba? Biraz baş başa mı kalsak?
Helin, açlıktan bayılacağım diyorum, hadi.
Tamam peki.
Günaydın.
Günaydın.
Büyük eğlence kaçırdın Cemal. Bu fırlama Uğur anneme dedi ki...
Yeter Raci, lütfen.
Gerçekten yeter. Küçücük çocuğa bu kadar yüz verilmez ki, terbiye diye bir şey var yani.
Ne demiş kardeşim? Küçücük çocuk o da, böyle konuşmayın isterseniz.
Allah Allah.
Ya Uğur Joker dedi de anneme. Çok acayip bozuldu. Hala söyleniyor.
Ne alakası var canım, saç günü.
Ya Helin, ben Antalya'daki otelin müdürüyle bir telefon görüşmesi yapmam gerekiyordu. Halledip geleyim, tamam?
Tamam canım. Peynirli omlet söylüyorum.
Süper olur.
Gülsüm.
İstediğiniz dergiyi getirdim Harun Bey.
Asiye gel benimle.
Ne diyorsun ya?
Asiye gel dedim.
Senin yüzünden düştüğüm hallere bak, kapı arkalarında saklanıyorum. Utanman yok mu senin?
E sen de deli gibi dalmasaydın odaya. Ya Helin baştan beri orada olsaydı. O zaman ne olacaktı? Ne diyecektin?
Umurumda değil, Helin filan kimse umurumda değil. Çocuklarımdan başka kimse umurumda değil diyorum.
Her şey bu şekilde ortaya çıkarsa çocuklar için daha mı iyi olacak sanıyorsun Asiye?
Hiçbir şey ortaya çıkmayacak çünkü defolup gideceksin.
Hayır gitmeyeceğim. Burada kalıyorum.
Gideceksin Cemal. Yıllar önce nasıl çekip gittinse gene öyle gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Niye? Ha? Arkana bile dönüp bakmadan gitmesini iyi bilirsin sen. Gene öyle yapsana. Gene gitsene. Gene unutsana Asiye'yi. Gene unutsana çocukları.
Unutmadım ben sizi. Sadece cesaret edemedim. Geri dönemedim. Bir an bile aklımdan çıkmadınız.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Ne çocuklarıma ne bana yalan söylemeyeceksin. Nergis'in aklını karıştırmayacaksın Cemal. Anladın mı? Boş yere umutlandırmayacaksın çocuğu. Bizi de unutacaksın.
Ben Nergis'e yalan söylemedim. Doğruları söyledim. Kandırmadım onu. Sadece gerçekleri söyledim. Sizin için kaldım ben. Ve sizi bırakıp hiçbir yere de gitmeyeceğim. Seni de bir daha asla bırakmayacağım.
Ya. Biri var orada.
Kurtarır bizi babam.
Kaçırır götürür buradan.
Asiye, Hayırdır, ne yapıyorsun? Nereden geliyorsun?
Ee, yürüyüşe çıktım. Çok soğuk ama.
Evet ya, çok soğuk. Ne yapıyorsun böyle? Al şunu.
Yok yok, ben geçerim. Hiç çıkarma.
İyi, hadi gel gel, üşümez gidelim.
Ne işin var burada?
Ben iyi misin diye merak ettim.
Ya merak etme Cemal. Çekil git.
Üzdüm seni. Sen üzülünce hemen midene vuruyor biliyorum. Özür dilerim.
Ee, hoppa. Hasta olduğunu ben söyledim de hasta ziyareti kabul ediyor muyuz bilmiyorum.
Yok, hasta ziyareti değil. Geçiyordum da öksürdüğünü duydum. Belki su ister falan diye geldim.
Öksürük de mi başladı?
Yok yok ya, iyiyim.
Neyse tekrardan geçmiş olsun.
Sağ ol.
Anne, ben biraz bahçede dolaşacağım.
Nergis! Nergis ne oldu, iyi misin?
Takıldım galiba, düştüm.
Gidelim mi bir hastaneye? Baksınlar, önemli bir şeydir belki, kırık çıkık falan olmasın.
Yok, bence sadece burkuldu.
Hop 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 dur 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 tamam. Gel ben seni içeri götüreyim. Tutun bana.
Şurada annem oturuyor. Onun yanına gitsek hem ayağımı uzatırım belki.
İyi peki tamam. Gel götüreyim ben seni. Heh, yavaş. Gel bakalım. Dikkat et ha. Dikkat dikkat. Heh. Gel bakalım.
Nergis ne oldu ayağına?
İyi iyi. Merak etme.
Yavaş.
Anne.
Kızım ne oldu?
Bilmiyorum. Bir taş oynadı sanki, takıldım düştüm.
Kızım niye dikkat etmiyorsun Nergis ya?
Geç şöyle bakalım. Tamam Asiye, endişelenecek bir şey yok. Öyle yürürken burktu. Ciddi bir şey değil.
Geç bakayım geç. Çok acıyor mu?
Yok, çok acımıyor. Geçer birazdan.
Gel bakalım. Hah. Uzat şöyle. Tamam. Elma mı o?
Hı. Hala gıcık oluyor mu sese?
Evet. Hadi gözünü seveyim sonra yersin.
Niye ya? Çok güzel.
Nergis. Ya sen beni sinir mi etmeye çalışıyorsun? Ha? Küçükken de yapardın böyle. Kulağımın dibinde hat diye ısırırdın elmayı.
Bir daha bu eve elma girmeyecek. <laughs> Böyle demiştin.
Aynısını yaptı ha Asiye. Yasaklayabildin mi peki? Yok. Hatta hatırlıyorsan sırf canın çekti diye ağaca çıkıp elma toplamışlığım var senin için.
Çok elma toplamıştın hem de. Anne biz de kocaman bir sepete koymuştuk, hatırlıyor musun?
Ayağının acısı geçti galiba Nergis.
Hayır, acıyor hala.
Gel gel. Belini iyice yasla şöyle ha. Bacağın ağırlık binmesin. Geçer birazdan.
Teşekkür ederim baba.
Bir şey değil kızım.
Nergis. Hadi kalk. Odana gidelim, hiç kurulma buraya.
Yani burası çok rahat.
Asiye bırak dinlensin çocuk.
Tamam orada da dinlenir. Soğuk burası zaten. Hadi.
Öf anne ya.
Selam. Aa, Nergis. Ne oldu halacığım, iyi misin?
İyiyim.
Ayağını burkmuş da önemli bir şey değil.
Aa, şişlik falan yok değil mi?
Yok. Ya da henüz şişmedi bilmiyoruz.
Ya bizde bu durumlar için harika bir merhem var. Ahmet sık sık düştüğü için onu almıştık. Sevgilim onu mu sürsek acaba? Belki iyi gelir.
Hayır istemiyorum, gerek yok. Yani geçer belki birazdan.
Yani tabii sen bilirsin ama iyi gelirdi bence.
Ben şimdi onun ayağını buz koyarım odada.
Yardım edeyim ben de.
Yok gerek yok. İyi akşamlar size.
Size de. İyi akşamlar. Ay, hay Allah ya. Umarım ciddi bir şey yoktur.
Umarım.
Ne? Boşanıyorlar mıymış gerçekten?
İnanamıyorum ya. Ne? Bir dakika bir dakika sen bana bunu bir e, tane tane anlat. Sevgilim ben geliyorum birazdan.
Tamam.
Aldatmış mı?
Asiye.
Baba! Baba! Uğur abim e, yukarıda odada kapalı kısıldı.
Ne? Nerede kaldı?
Yukarıda odada kapı açılmıyor.
Küçük oda mı?
Anne!
Uğur! İyi misin anneciğim?
Anne aç kapıyı anne. Anne çıkamıyorum buradan, aç kapıyı.
Korkma anneciğim, tamam mı? Çıkartacağım, ben geldim, çıkartacağım seni, tamam mı? Allah kahretmesin, niye açılmıyor ya bu?
Dur bir ben deneyeyim. Yok. Sıkışmış ya da bozulmuş, anlamadım.
Anne neden açmıyorsunuz kapıyı anne, açın.
Tamam anneciğim sabret, tamam mı? Ben buradayım, çıkartacağım seni.
Tamam.
Ne yapacağız? Tornavida falan mı getireyim ben?
Yok, uzun iş o. Uğur, sen bir kapının arkasından çekilsene.
Neden?
Sen dediğimi yap. Çekildin mi?
Çekildim.
Tamam.
Oğlum, iyi misin?
Anne.
Çok mu korktun? Tamam geçti. Geçti, tamam mı?
Çok korktum anne. Çıkamayacağım sandım bir anda buradan.
Oğlum siz de bahçe dururken niye evde oynuyorsunuz? Hem bak girip çıktığınız yerlere de dikkat etmiyorsunuz demek ki.
Saklambaç mı oynuyordunuz anneciğim?
Evet saklambaç oynuyorduk. Ahmet beni bulamaz diye kapattı. Hayır ben yapmadım Uğur abi.
Nasıl oldu peki oğlum? Kendi kendine mi kapandı kapı?
Yo, Zahide yengem yaptı.
Ne?
Gürültü yapıyoruz diye kızdı, bağırdı. Ceza vereceğim diye kapıyı kapattı.
Emin misin oğlum? Asiye bir dur. Beni burada bekliyorsunuz tamam. Bir yere kıpırdamak yok hadi.
Tamam, gel oturalım.
Asiye.
Ne yapıyorsun?
Sen nasıl benim oğlumu odaya kapatırsın ya?
Ne oluyor ya? Sen nasıl girersin benim odama asıl? İnsan bir kapı çalar. Ne oğlu, ne diyorsun?
Bozuk kapıyı çocuğun üstüne kapatmışsın ya, onu diyorum. Bir de ceza verecekmiş. Sen kimsin benim çocuğuma ceza veriyorsun ya? Kimsin?
Ne cezası ya? Ne oğlu, ne anlatıyorsun sen? Senin oğlun evde oynuyorsa ve kendini kitlemişse ben miyim sorumlusu? Ben hiçbir şey yapmadım senin oğluna.
Ya hadi Zahide yapma. Ahmet yalan söylemez. Önce bağırmışsın çocuğa, ondan sonra da üstüne kapatmışsın kapıyı bilerek.
Ha kapı, ha o kapı. Küçük odadan bahsediyorsunuz.
Bak Cemal, yemin ediyorum Fikret'e binlerce kere söyledim. O kapıyı ne olur tamir et dedim. Ben cereyan yapıyor diye o kapıyı hep kapatıyorum. Gerçekten. Yani o kapının, affedersiniz de, bozuk olması benim suçum mu oluyor şimdi? Saçmalamayın. Ah bebeğim, Uğur içeride mi kalmış?
Yalan söyleme, yalan söyleme. Ne istiyorsun sen bizden ya? Ha? Ne derdin var bizimle?
Sen bir kendine gel. Ben bu evin hanımıyım. Bir, iki zahideyim. Bir şey söyle. Bak hiçbir şey söylemiyorum. Söyle kendine gelsin.
Asiye haklı. Geldiklerinden beri bir huzur vermedin insanlara. Önce bıçak olayı, şimdi de bu. Yeter artık, bir rahat bırak insanları.
Allah Allah. Asiye haklı mı? Asiye kim be? Asiye kim? Allah Allah. Sen kırk yıllık yengeni yana atıyorsun ve Asiye'yi mi koruyorsun? Neden? Ha? İkinizle de muhatap olmuyorum.
Kadına bak ya. Manyak zırdeli.
Sen az delisin sanki. Kızdı mı da kimse tutamazmış. Asiye mi ya?
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım. Geçin şöyle. Nergis nerede? Yemiyor mu?
Nergis bugün bahçede biraz ayağını incitti de dinleniyor.
Ciddi bir şey değildir umarım.
Yok yok, öyle ufak bir burkulma.
Evet. Anlatın bakalım şirkette işler nasıl gitti? Güçlerinizi birleştirdiniz mi yoksa kılıçlar mı çekildi? Ve Mahir nerede?
Vallahi çalışmalara doyamadı kendisi. Biz çıkarken daha dosyaları falan karıştırıyordu. Yarın neyi baltalasam diye düşünüyordur herhalde.
Bugün bir problem mi çıktı?
Yok, hiçbir problem falan çıkmadı. Ta ki Mahir Bey oğlunuz pişmiş aşa su katana kadar.
Nasıl yani?
Ay ne sıkıcı işler ya. Ben üniversitede sanat falan okuyacağım. Hiç gelemem böyle gerilmelere.
Gerildiniz mi şirkette?
Cemal'le beraber toplantıyı ayarladık, adamları çağırdık. Tam imza aşamasına geldik. Mahir Bey tutturdu ben bunu imzalamayacağım diye. Olay o.
Neden?
Vallahi şımarıklık mı desem, işgüzarlık mı desem onu bilemiyorum. Ama teklifi beğenmemiş oğlunuz.
Diğer şirketlerden de teklif alıp karşılaştırmak istedim. Yani aslında mantıksız değil ama ben bu adamlarla çok uzun süredir iş yaptığım için yanlış bir karar olduğunu düşünmüyordum.
Bence iyi yapmış.
İyi mi yapmış? Biz o teklifi alana kadar canımız çıktı ya.
Selim Atakul'u ben de pek sevmem. Zaman zaman böyle durup kontrolü vermediğimizi göstermekte fayda var.
İyi de baba biz de dünkü çocuk değiliz yani.
Bence bu konuda daha fazla konuşacak bir şey yok. Artık finans müdürümüz Mahir, kararlarına güveneceğiz.
İyi akşamlar herkese.
Baba!
Oğlum.
Geldi Mahir Paşa'mız.
İyi insan lafın üstüne gelirmiş Mahir. Biz de tam senden bahsediyorduk.
Bugünkü iş anlaşması iptal olmuş Mahir. Onu anlatıyorlardı.
Ha, hala o mesele mi?
Ya hala o mesele. İzin almadan çişe gidemeyeceğimizi anlatıyordum babama.
Nergis nasıl oldu Asiye? Daha iyi mi?
İyi iyi, merak etme.
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Ondan sonra Nergis'e bakayım. Şimdilik size afiyet olsun.
Baba, hem ben de sana resmimi gösterebilir miyim? Yemeğimi sonra yiysem.
Olur oğlum, olur olur.
Mahir abi, çişe gidebilir miyim?
Git oğlum tabii ki.
<laughs> Gel oğlum gel. Gel gidelim.
Gel.